Ya kediş çok tatlı olmuşsun. Yeni kostümünü mü giydin ya? Dur bir bakayım sana, dur dur. Ay çok tatlısın. Araba kostümünü giymiş bir de. Ay ya Aleyna ne yapıyor ya? Ben şuradan bakayım hemen, dürbünümle bakayım Aleyna'ya. Çok da gözükmüyor. Cama kadar gözüküyor ama. Uyuyor mu bu kız ya? Gene mi uyuyorsun Aleyna ya? Hemen aramam lazım. Dıdıdit dıdıdit. Dıdıdit dıdıdit. Dıdıdit dıdıdit.
Alo.
Alo. Aleyna'cığım sen hala uyuyor musun ya?
Efendim? Ece ne güzel uyuyordum ya.
Kalk Aleyna çabuk kalk, seni görüyorum. Kalk çabuk oradan. Kalk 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 kalk.
Camdan mı bakıyorsun? Heh. Efendim kanka.
Evet evet camdan bakıyorum. Çabuk bize gel. Bak ben biraz sıkıldım. Hem bize gelirsen beraber robotlarımızla ve kedişimle oynarız.
A, çok iyi fikir ama ben daha yeni kalktığım için elimi yüzümü yıkamam, çişimi yapmam gerekiyor, kahvaltı da yapmam gerekiyor.
Ben de kahvaltıyı hazırlarım. Ben de gel. Bana gel. Ben kahvaltıyı hazırlarım ya.
Ha, tamam teşekkürler o zaman geliyorum hemen.
Hadi gel. Tamam hadi bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Baybay.
Kediş gel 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 gel. Hemen şuradan yemekleri ayarlayayım. Bize de süt koyacağım. Sana da süt vereyim mi balım? Gel sütünü dolduralım. He. Gluk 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 gluk. Tamam hemen şuradan da. Geldim geldim. Hemen şunları da ayarlayayım şöyle. Geldim diyorum ya, geldim. Duymuyor musunuz?
Arkadaşım kaç saat oldu ya?
Geldim.
Basıyorum basıyorum açmıyorsun kapıyı ya.
Ay Allah Allah.
Allah'ım yarabbim.
Geldim işte, geldim.
Heh.
Hadi gel Aleyna.
Selam.
Günaydın.
Selam.
Hay.
Günaydın. Aha, Ece.
Günaydın. Hadi gel gel. Efendim.
A, robotların şarj mı oluyor? Benimkiler de şarj oluyorlar.
Evet evet.
Şarja koymuştum ben de.
Hemen kapatayım. Evet evet şarj oluyorlar.
Heh, bak.
Hadi yukarı çıkalım, sonra tekrardan gidip alırız senin robotlarını. Biraz kahvaltı yapalım şöyle. Heh, pankekleri koyalım şöyle.
Tamam. Oo.
Hop.
Eline sağlık Ece. Çok güzel yapmışsın.
Hay. Teşekkürler. Hemen. Tamam.
Kedişine bak. A, yeni mi bu kedişinin şeyi?
Afiyet olsun.
He?
Evet evet yeni kostüm aldık. He? Her gün yepyeni ve çok tatlış kostümler alıyoruz kendisine.
A, çok yakışmış ya. <chuckles>
Otur bakayım miyav miyav. Otur.
Gel, gel benim yanıma oturabilirsin.
<laughs> Çok tatlı değil mi?
Heh. Oh! Ece, Ece eline sağlık.
Ay annesinden de ayrılmaz.
Vallahi çok güzel olmuş ha. Vallahi çok güzel olmuş.
<laughs> Ay afiyet olsun.
Ha, şöyle hemen, heh, şöyle yapayım.
Hmm.
Oh, teşekkür ederim Ece. Oh, nam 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 nam.
Çok da lezzetli ya.
Oh.
Kediş sen sütünü iç bakayım.
Oh, iç, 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 bış, bış, bış iç. Ece, bir şey diyeceğim ya.
Efendim?
Şimdi var ya, benim robotumun bir tanesinin kolu böyle kaldırırken kaldırırken kaldıramıyor. Sanırım bir bozukluk var. Bugün tamirciyi çağıralım mı oynadıktan sonra?
Evet evet ya. Ya sen biliyor musun Aleyna? Hani benim robotum var ya, e, Selen robotum. Ya bozuldu galiba ya, konuşamıyor.
Evet.
Normalde hep konuşuyordu, artık konuşamıyor. Bozuldu herhalde. Sadece Selen konuşabiliyordu aralarından.
A!
Artık konuşamıyor.
O zaman ben arıyorum şeyciyi, mesaj atayım daha doğrusu.
Evet evet.
Hemen randevu alalım Ece. Eee, şuradan şöyle bakayım.
Hı hı. Hadi gel balım. Senin de üstünü değiştirelim. Yeni yeni kostümler giydirelim. Aleyna bak, ben kedimin kostümlerini buradan alıyorum.
Efendim?
Şu an dolabını görsen o kadar fazla kostümü var ki. Çok tatlış. Gel. Hemen gel. Araba kostümü kalsın.
Ece
Şöyle şunları yapayım.
kedin de senin gibi süslü he.
Efendim?
Allah'ım yarabbim ne kadar süslüsünüz ya.
Evet, süslü süslü. <laughs> Hemen tamam.
I hı. Ece Hıh. Ne yapalım?
Efendim Aleyna, gel o zaman robotlarımızın yanına gidelim bir bakalım. Ben tekrardan bir konuşturmayı deneyeyim. Hemen şöyle hemen hop.
Tamam, deneyelim. Neyse bugün konuşmadan da oynayabiliriz. Konuşmadan oynarız olmadı tamirci gelene kadar.
Ya evet aslında hemen şöyle açalım parmak iziyle.
Hı hı.
Hop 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 hop.
Hop.
Hemen getirmeyi deneyelim.
O! Şarjı doksan.
Hop.
Hangisini, Selen'i mi çıkartacaksın?
Ay evet evet bakalım konuşabilecek mi? Gel bakayım çıkartayım. Hop.
Heh.
Heh.
Gel bakalım Selen.
Merhaba Selen. Merhaba.
Ana!
Selen.
Kıpırdıyor, tepki veriyor ama sesi çıkmıyor. Gerçekten de sesi bozulmuş.
Evet. Hemen şarjlarına bakalım.
Tüh.
doksan, seksen dokuz, on mu? Şarj olmuyor mu ya bu? Bekle bir bakayım.
A!
Hayır, şarj olmuyor.
Düzelt bakalım şarjı.
Neden bilmiyorum. Allah Allah.
A!
Robotta mı bir bozukluk var? Kapsülde mi yoksa? Ya dur bir robotu çıkartalım. Hop. Heh.
Heh.
Ay yavaş yavaş geliyor. Hemen şuradaki seksen dokuz şarjı olan robotu alıp buraya koyacağım. Bakalım burada şarj olacakmış. Hop. Hop. Heh.
Heh, tamam.
Gel bakalım şöyle götürelim. Hemen şuraya koyalım. Aa bak şarj oluyor.
Tamam.
Demek ki bu robotta bozukluk var. Ben hemen kapıya bakıp geliyorum.
A!
Kedi balım gel. Gel balım, sen orada oynayamazsın gel.
Kapı
Heh.
Kapı mı çaldı?
Hemen bakalım kim gelmiş.
Heh.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba, beni tamir için çağırmışsınız.
Heh, Allah!
Evet evet.
Tam zamanında.
Ee, evet tam zamanında geldiniz. Buyurun içeri geçin buyurun. Hem
Evet Ece,
Gelin, gelin. Bu burası neresi
şöyle.
senin şu sa şarj olmayan robottan başlasın bence.
ya?
Evet evet.
Ana!
Şey e, benim iki tane şikayetim var robotlarımdan. Daha doğrusu bozulmuşlar galiba.
Evet.
Hemen şöyle şu robotu itmek zorundayım çünkü gitmiyor. Ih, ih, git. Ih. E, benim bu robotum kendisi şarj olmuyor.
Şimdi
Bu kapsülün içinde duruyor normalde. Bu kapsüle bir diğer robotumu koydum.
Hı hı.
Fakat kendisi şarj oluyor şu anda. doksan olmuş. Ama bu robotum şarj olmuyor.
Evet, yani sorun robotun kendisinde, kapsülde
Bakayım bir. Şöyle.
Evet.
değil.
Kapsülde sorun yok.
Bakayım.
Kendisi şarj olmuyor. Gel balım.
Sorunu buldum, sorunu buldum.
A!
Balım gel gel. Pis, pis, pis.
Uzun uğraşlar sonucu sorunu buldum.
Ne olmuş?
Bu robot şarj olmuyor.
Ne?
Ya Allah'ım ya.
Ya sabır, biz ne diyoruz ya?
<chuckles>
<chuckles>
Balım hadi sen git bakayım şuraya gel, mamanı koyayım buraya seni. Sen mamanı ye. Heh, tamam.
Heh.
Şimdi
Bataryası bozulmuş olabilir mi robotçu, robot tamircisi amca? Bataryası bozulmuş olabilir mi?
Bakıyorum ba bataryası şu anda bataryası yerinde ama bakalım bir bozulmuş mu? Ya, aslında bozulmuş olabilir.
Hı hı.
Bayağı eskimiş bu ya. Bu ne?
Eskimiş mi?
O zaman siz bunu alın götürün. Bir dakika, robotçu bunu alsın götürsün Ece bataryasını değiştirip
Evet.
Nerede benim nerede benim o sedyem?
getirsin. Heh, öyle.
Şuradaydı, hemen alayım.
Heh.
Heh, tamam.
Ay kediyi bırakın.
Ama işte sonra da <unintelligible> Heh.
Kedi gel gel. Gel pis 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 pis. Gel gel pis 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 pis. Gel burada anneciğim gel.
Tamam. Oh!
Heh.
Sen onu bir iki bir iki saat sonra götür, iş yerine götüreceksin.
İşte bunu nereye götüreyim?
Senin robot merkezine götüreceksin. Robot hastanesine
Hı.
He, doğru.
götür. Heh.
Şöyle Selen'i de içeri koyalım.
Orada daha iyi değil mi?
İçeri geç bakalım. Biraz daha şarj olman lazım. Hop kapatalım.
Allah! Robotçu amca, tamir olunca robot hastanesinden bizi ara, biz gelip alırız onu, tamam mı? Tamam.
Evet evet. Hadi e, kolay gelsin.
Tamam.
Heh, Aleyna gel biz de o zamana
Görüşürüz.
Efendim Ece?
kadar balımla şey yapalım. Ama şu an yemek yiyor. Balım bitti mi? Hemen şöyle şuradaki yemeği alalım.
Ece robotlarını kapattın mı? Evcilik oynayalım ya robotlarla.
Evet evet. Evet de çoğu bozuk yani.
Tamam ama o zaman gidip benim robotlarımı alalım, tamam mı? Senin de bozuk olmayan robotlarını yaparız.
Evet evet tamam.
Hadi gel, benim robotlarımı alalım.
Tamam şu ikisini çıkartalım. Hop. Hop. Aleyna aslında Selen'i çıkartalım mı?
Tamam.
Konuşamıyor fakat ama. Bence evet evet çıkartalım gel.
Olsun, sessiz sessiz oynar, tamam mı?
Hop.
Ece, robotlarını sen en üst kata götür.
Heh, tamam geliyor.
En üst kata götür robotlarını, tamam mı?
Tamam tamam.
Sonra benimkileri gidip alalım.
Tamam. Aleyna bak bir de şöyle bir şey var.
Heh.
Normalde ben asansörü hepsine böyle şey yapıyordum. Fakat asansör kendisi çok ağır kilolar taşıyamadığı için yani bu, bu yüzden bozuluyorlarmış galiba. Böyle çok kişi binmememiz gerekiyormuş. O yüzden ben artık teker teker çıkartıyorum onları.
O zaman
Balım gel.
Tamam.
Gel balım.
Heh.
Hemen şöyle hemen.
İk ikişer ikişer de olur Ece. Biz ikimiz bindiğimizde sorun olmamıştı.
Evet evet.
Heh, götür onları yukarı.
Hemen şöyle Selen geç bakalım. He. Balım sen de geç. Geç balım sen de.
Hı hı.
Balımı ilk önce yukarı çıkartayım.
<unintelligible>
Balım geç. Heh.
Arayayım.
Bak Aleyna böyle yapıyorum gidiyorlar.
Tamam.
Sonra tekrardan aşağı geliyor zaten.
He.
Heh.
Evet, çok iyi.
Bakalım.
Tamam.
Aşağı alıyorum. Hemen şöyle seni de bindireyim. Hop. Aleyna yukarı çıkartıyorum. Ay bak bu çok eğlenceli. İkisini beraber böyle çıkartmak falan ama hemen şöyle indirebilirim bence.
Çok iyi oldu. Tamam. He.
Hemen indirelim.
Tamam. Ece gel, o inene kadar hadi gidelim benimkileri alıp gelelim.
Tamam hadi gel seninkileri alıp gelelim.
Bakalım benimkilerin şarjı dolmuş mu?
Hop.
Kapı, kapı, kapı.
Hop.
Heh, tamam.
Tamam. Şöyle kapıyı kilitleyelim.
Gel Ece gel.
Heh, tamam.
Kilitle bakalım. Ay, inşallah benim robotlarım şarjı ful olmuştur ya. Benimkinin şarjında sorun Heh.
Evet evet inşallah.
Oh! Bak gel koş koş.
Hop.
Şevval'e bak ne kadar güzel değiştirmişim değil mi Şevval'i?
Evet evet.
Birazcık değişiklikler yaptım üstünde. Gel bak burada Duygu var. Burada da Elif var. Gayet güzel oldu. Robotlarım, şunu basayım önce. Şevval tıkıdık. Gel Şevval. Sen gel Duygu.
Hı.
Sen de gel.
Şöyle hepsi.
Hop.
Elif sen de gel. Gel robotum gel. Gelin robotlarım. Heh. Şimdi
Hadi gelin bize geçelim. Hoş bulduk, merhabalar.
Ecelere gidiyoruz.
Heh, hadi gelin.
Hoş bulduk. Hadi gelin. Gelin robotlarım.
Hadi gel Aleyna.
Ece'nin biz evcilik oynayacağız orada canım robotlarım benim. Geliyorum Ece.
Heh, hemen şöyle geçelim.
Heh.
Hadi gel Aleyna, yukarı çıkalım.
Tamam, benim da benim robotlarımı da gönderelim.
Heh.
İkişer, üç, üç tane göndersek olur mu bir seferde?
Aleyna zıpıldıyor ama iki sefer gönderelim bence. Hemen.
Tamam. Gel, gel Şevval sen git bir kere de.
Ha, Şevval sen git bir kere de, evet. Hemen hızlıca.
Tamam. Heh, diğerleri nerede kaldı?
Ay geliyorlar.
Duygu, neredesin? Gel Duygu.
Ay yavaş geliyor kendisi.
Tamam. Ece koş koş bak.
Galiba o bozulmuş.
Bozulmuş bak. Bak bozuldu ben sana dedim.
Evet.
Bak geliyor geliyor gelmiş gibi oluyor.
Bozulmuş.
Bozulmuş.
Evet.
Neyse sonra robot tamircisini ararız.
Hemen seni de gönderelim. Aşağı getirelim. Heh, hadi gel robot.
He.
Ay Aleyna bozulmuş ya.
Tamam.
Hemen gitmesi lazım. Bak çok yavaş geliyor.
Evet, evet. Ay nasıl bozulmuş robotum ya. Tüh.
Hemen.
Neyse.
Hı, o da gitti.
Robot tamircisini ararız.
Tamam, geliyor şimdi asansör.
He. He.
Ay gitmemiş.
Ya ben düzü
<laughs> Gönderememişim.
Üst kata git, üst kata git. Üst kata git.
Gönderememişim. <laughs> Hemen.
Ece, Ece ben şu robotumu kucağıma alayım da bir. Bir şu robotumu kucağıma alayım, tamam mı?
Evet evet. Aleyna öyle gidebiliriz bence ya.
<unintelligible>
Şimdi şöyle aşağı çağırıyorum.
Tamam, şimdi kucağıma aldım robotumu.
Hadi gel Aleyna, bakalım zıpıldayacak mı? Zıpıldarsa sıkıntı var demek. Hadi atla.
Ece sen git, ben bu robotumu eve koyup geliyorum, tamam mı? Çünkü bu robotum bozulmuş.
Tamam tamam.
Eve koyayım ben bu robotumu.
Hop. Geldim. Ya of arkadaşlar, gerçekten çok üzülüyorum ya. Selen nasıl bozuldu acaba? Ben ne yaptım da bozabildim onu? Neyse hemen şöyle. Gel otur otur şuraya, otur gel. Gel Selen. Heh. Aa, bak yavaş yürüyor bir de. Ben en iyisi bir sonraki Selen olsun ya. Aleyna nerede kaldın?
Geliyorum. Geliyorum Ece, bir dakika robotumu şeyde şarjına koyuyorum. Hemen geliyorum.
Tamam. Öbür robotlar siz de oturabilirsiniz. Şöyle oturalım. Balım sen ne yapıyorsun balım orada balım? Gel gel otur annenin yanına gel. Gel otur.
Heh, Ece evciliği kurmaya başlayalım.
Heh. Efendim.
Bugün hangi evciliği oynayacaksak onu kurmaya başla, ben asansördeyim.
Tamam tamam.
Geldim. Acaba hangi evciliği oynasak?
Şevval gel sen de otur.
Gel Şevval. Aha.
Heh. Geliyor geliyor.
Geldim.
Heh.
Aleyna nerede diyor. Hiç merak etme Şevval, Şevval robotum gel.
Şimdi.
Otur şöyle. Şöyle otur.
Hı.
Ece bugün robotlarımızla doktor, doktor hasta oynayalım mı robotlarımızla?
Efendim Aleyna. Tamam tamam, doktor hasta oynayalım.
He?
Şuradan arkadaşım sen doktor ol.
Tamam.
Selen sen hemşire ol.
Arkadaşım sen hasta ol. Sen doktor ol.
Tamam.
Şevval sen de başka bir hemşire ol. Siz ikiniz farklı doktor ve hemşiresiniz.
Hayır. Çok fazla, çok fazla doktor hemşire oldu. Bence çok fazla hasta olması lazım.
O zaman o ikisi de hasta olsun. Biz de hasta olalım.
Evet.
Selen sen hemşiresin, arkadaşım sen de doktorsun. Hemen şöyle kıyafetlerini giydireyim. Hop hemşire kıyafetleri, bunu çıkartalım.
He.
Bunu da çıkartalım. Şöyle şunu. Heh, tamam, kafasındaki tokaları da çıkartayım.
Tamam.
Hop hop.
Ee, Şevval sen de doktor ol. Sen de doktor ol.
Tamam.
Diğer kalanlar hemşire şey olsunlar, hasta olsunlar. Sen de hasta ol.
Heh, seni de şey yapayım.
Sen de hasta ol.
Hayır, bu asıl doktor, Selen hemşire. Heh, şöyle.
He, Selen hemşire tamam.
Hemen doktorun böyle kulaklıklarını çıkartalım. Şöyle kıyafetini giydirelim.
He.
Tamam.
Çok güzel oldular ya. Ay çok güzel oldular.
Evet.
Şimdi Ece biz hasta oluruz o zaman, tamam mı?
Tamam tamam. Sen de e, şey ol. E, hasta ol. Biz de hastayız.
Tamam.
Tamam. Asıl doktor sensin, tamam mı? En büyük doktor sensin. Sen hemşiresin. Şevval de doktor. Heh. Zehirlendim. Çok kötüyüm.
İmdat.
Aa, aşağı gidiyorum.
<chuckles>
Beni geri alın. Ay çok kötüyüm.
Koşun koşun onu yakalayın.
Çok kötüyüm doktor hanımlar.
Ay.
Çok kötüyüm.
Heh, kaçtım. Allah.
Bayılacağım kendim. Ee, şu an hemen elimi yüzümü yıkayayım şuradan. Oh. Oh, elimi yüzümü yıkıyorum.
Ece gel gel. Bak bak bana nasıl bakıyor robotlar, gel bak ben şimdi şey oldum. Kalp krizi. Yatağa attı beni, gel.
Neredesin? Heh.
Yataktayım gel. Şimdi izle bakalım sen.
Tamam tamam.
Sen robotlara söyle ne yapması gerektiğini. Allah.
Tamam Aleyna. Doktor, hemşire falan. Doktor, ee, doktor sen de gelin bana bakın. Ölüyorum burada ben. Ölüyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Aa, ölüyoruz. Buradaki tüm hastalara bakmanız lazım.
Allah. Şimdi e, Ece, e, önce doktorlar, doktorlar bizi muayene etsinler bakalım.
Efendim.
Değil mi? Edin bakalım muayene.
Evet evet muayene. Doktorlar bizi muayene edin.
Heh. Ehe, tamam.
Öksürün.
Şimdi.
Öksürün diyor doktorum.
<coughs> Ş- Ece, şu senin yanındaki sarışın olan robotun adı neydi?
<coughs>
Sarışın olan robotun adı?
Ee, o robotumun adı Barbie. Çünkü Barbie gibi sarışın.
Tamam, öbür, e, öbür benim yanımdaki hastaya baksın. Yerde bir tane daha hasta var. Herkes sana bakıyor.
Evet evet.
Heh, tamam, şimdi oldu. <coughs> Neyin var? Neyin var Doktor Şevval robot?
<laughs>
Kalp krizi mi? Ben kalp krizi geçirmişim.
Kalp krizi mi?
Ana!
Bir önceki bölümlerde öğretmenimiz kalp krizi getirmişti.
Evet.
<laughs>
Bana ilaç verdi. Ben iyileşeceğim Ece. Bak ilacımı içiyorum. Hop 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 hop.
Ya Aleyna bana ilaç vermezlerse öleceğim anlamına gelmiyor mu?
Aha. A, Ece seninkisi sadece bir baygınlıkmış arkadaşım. Merak etme kendine gelirsin birazdan diyor doktorun. <chuckles> Çok güzel oldu bu ya evcilik.
Evet.
Allah.
Evet evet. Benim balım çok hasta. Geçen ay haş- aşısını yaptırmadım. Hemşire hanım ne olur bir şey yapın. Balım gel. Gel balım.
Evet.
Hemşire hanım ne olur bir şey yapın.
Ana!
Çok kötü benim balım.
Ece bir de balım balıma pire kaçmış kaşınıyor.
Efendim.
Pire tozu lazım.
Evet evet kaşınıyor, ne olur bir şey yapın.
<chuckles>
Çok hasta benim güzel kedişim.
Ana! Doktor bana çok iyi baktın. Çok teşekkür ederim. Al.
Efendim. Ay dur ben hemen şey diyeyim.
Al sana hediye.
Hemşire hanım diyor ki. Ay normalde konuşamıyorum. <laughs> Hemşire hanım diyor ki kedinin hasta olmuş, bir gün bizimle kalması gerekiyor diyor.
Heh.
Ben kedimsiz ne yapacağım?
O! Çok mantıklı.
<laughs> Hemşire hanım ne yapacağım ben kedimsiz?
Çok güzel. Ece bir şey diyeceğim. Bir günden bir şey olmaz.
<laughs>
Yeter ki iyileşsin. Aha bak buradaki hasta da iyileşti.
Ya ben yarım saat duramıyorum Aleyna, yarım saat duramıyorum ben onsuz.
<chuckles> O zaman sen de onunla beraber hastanede kalırsın.
Bir gün nasıl duracağım?
Ne olacak sanki ya?
Evet evet.
Ayrılma yani.
Hemşire hanım ben de onunla beraber hastanede kalabilir miyim? Olur diyor, olur diyor.
Ana yaşasın. <chuckles>
Hadi bizi hastaneye götürün. Gel mi yavrum gel. Hemen şöyle gel.
Heh, Ece hastane burası olsun.
Bin bakalım.
Hastane burası olsun, tamam mı? Şimdi ben orayı ayarlayacağım. Merak etme. Gelin hastaneye.
Hem miyavamı bindireyim.
Noni noni.
Noni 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 noni.
Yedi.
Dırı dırı dırı. Çok kötü benim canım kedişim.
Şimdi Ece robotlardan rica ederim.
Oturtturdum onu buraya.
Heh, bak robotlar buraya hastane odası yaptı.
Heh.
O! Çok güzel hastane odası oldu. Ece sen de burada kedinin yanında burada oturursun, tamam mı böyle?
Ben de böyle kedimin yanında durayım. Heh.
Çok güzel olur.
Canım kedim. Ay binemiyor, küçük ya.
<chuckles>
Yerim.
Evet. Şimdi Ece şu robotlar çok kalabalık.
Hemşire hanım. Hemşire hanım. Doktor hanımlara şey yardım edin ilaç getirmesinde.
Şunları oturtturalım.
Siz hastalar, siz oturabilirsiniz.
A! Evet.
Canım kedim.
Ana! Onları ben oturtturayım. Dur şuraya hastane yapayım.
İyi misin kedişim?
Eh.
İyi misin? Ay.
Eh, nerede bu hasta yatak?
Aa hemşire hanım burada bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsunuz hemşire hanım? Oo hemşire hanım ilaç yapıyor.
Eh.
Hemşire hanıma bakar mısın Aleyna?
Ece bak hastalara yatak yaptım.
Oo.
Gel hasta.
Evet evet.
Buraya gel. Heh, onu da buraya yatıralım.
İyi misin kedişim?
Oh, herkes şeyini başına
Hemen seveyim onu. Oy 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 oy. Oy oy yerim.
Heh, çok güzel. Gel bakalım, çok iyi.
Ay.
Diğer hastalara da bakalım.
Heh.
Onlara da ilaç verelim.
Tamam, diğer hastalara da bakın.
Onlar da iyileşsin. He.
Hemşire hanım, bu ilaçları günde kaç defa kullanması gerek?
Eh, buyurun, buyurun. Heh.
Doğru ya, konuşamıyor. Günde iki defa kullanması gereklisin o zaman. Heh, tamam tamam.
Tamam.
Günde iki defa kullanması gerek. İyi misin?
Ay.
Oy oy çok tatlısın, yürü. Heh, ağzındaki biberonu da çıkartalım artık.
Ana.
Yedi yirmi dört biberonlusun sen. Hop hop.
Bıdıdıt bıdıdıt.
Heh. Ay.
Ana telefonum çalıyor Ece.
Tamam dur.
Alo.
Heh.
Heh, gel Ece, seni arıyorlar. Ece telefonu al.
Tamam tamam bekle alayım.
Ro şeyci diyor.
Alo merhabalar.
Robotçu arıyor gelin diye.
Aa, alo.
Alo. Heh. Alo.
Alo.
Efendim efendim.
Niye aradınız robotçu amca?
Niye aradınız?
Ya ya neden neden aradım biliyor musunuz?
Neden?
Ya ya ben bu robotun sıkıntısını buldum ya.
Evet. Heh.
Ha, evet.
Tamir ettiniz mi?
Ettim ettim.
Tamam.
He.
Ee, biz o zaman diğer bozuk olan robotumuzu da getiriyoruz sizinle beraber. Onu alırız, ona veririz. Tamam mı? Heh, şöyle.
Tamam mı?
Tamam.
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 Heh.
Hemen şöyle Selin'i alacağım.
Ece, robotlar burada beklesinler.
Evet evet Selin'i alacağım. Konuşmamız çok büyük bir problem çünkü. Gel Selen, beni takip et.
Evet.
Gel gel gel. Hemen üstüne düzgün kıyafetlerini giydirelim hemen.
Tamam. Oh, benim robotlarım akıllı akıllı duruyor.
Hop. Hop.
Tamam.
Tamam.
Robotlarım, robotlarım beni akıllı akıllı burada bekleyin, tamam mı?
Heh.
Biz öbür robotu alıp geleceğiz, tamam mı?
Heh, tamam. Aleyna biz iniyoruz fokur fokur etmesin diye.
Aferin size.
Tamam mı?
Tamam.
Aleyna fokur fokur ediyor, bozacaksın şimdi ya Aleyna. Arkadaşım özelliklerimi bilme dedim ya.
<laughs>
Bozuldu şimdi robotum ya.
<laughs> Hayır, merdivene benim
Ben de gideceğim senin, ben de gideceğim senin tüm robotlarını bozacağım.
Bir şey olmaz Ece. Dur ben şuradan arabayı getireyim Ece. Hop, bekle bakalım.
Nasıl bir şey olmaz ya? Tamam.
Ne olacak ya?
Merak etme Selen robotum.
Heh.
Seni eninde sonunda iyileştireceğiz. Çok güzel olacaksın. Eskisi gibi konuşabileceksin. Heh.
Heh, gel Ece.
Tamam. Aleyna atla arabadan, ben sürerim.
Heh, hadi sür bakalım.
Heh.
Bindiniz mi?
Aleyna hadi sen bagaja.
Herkes bindi mi?
Misafirler bagaja.
Yuh artık ya. Bagajda gidilir mi ya? Kendi arabamda bagajda gidiyorum ya. Tamam.
<laughs> He, şöyle gidelim.
Aha. Aha. Robot hastanesi.
Aa, robot hastanesi şurada bekliyor. Hemen. Hop.
He.
Merhabalar merhabalar.
Tamam.
Ya üstümüzden geçiyordunuz.
Merhabalar.
Yavaş olun yavaş olun.
Heh, gel robotum, gel gel.
<chuckles>
Ya hadi alın
Heh.
Heh.
robotunuzu tamir ettim. Sıkıntısı da bataryasındaymış. Bataryasını değiştirdim.
Tamam. Robotumu bindireyim.
A, çok iyi.
Hop. Hop. Gel bakalım.
Bin bakalım robotçuk.
Heh.
He.
Şimdi benim bir diğer robotum adı Selen.
Ben de bineyim bari.
Buraya gelin. Sizin daha tamir etmeniz gereken çok robotum var.
Robot. Robot amca nereye gittin?
Ya.
Heh, Allah.
E, adı Selen. Kendisi konuşma özelliğini kaybetmiş bir robot. E, hemen şöyle size veriyorum.
Hmm.
E, robotum size emanet. Görüşürüz Selen. Hadi gel Aleyna gidelim.
Ama biz işiniz bitince bizi arayın, evimizi teslim edin bunu, tamam mı?
Evet evet evinize teslim edin.
Tamam.
Aleyna atla arkadaşım.
Geldim.
Hemen şöyle.
A
Hop.
Her seferinde bizi buraya kadar zahmet ettirmesin canım. Allah Allah.
Evet yani.
Ece De iyi, iyi tamir edememiş galiba.
Heh, efendim.
Senin robotun hâlâ yavaş yavaş yürüyordu. Bir dene istersen eve gidince.
Evet evet bir deneyeceğim. Hemen şöyle.
Tamam.
Hop.
Önce şarja koyalım onu. Hop.
Hop gel bakalım.
Bakalım şarj olacak mı?
Hop.
Heh.
Hemen.
Gel, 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 gel.
Heh. Dur Aleyna, burada bir tuş var galiba, ona basacağım.
Heh.
Tamir olduktan sonra basmanız gereken tuş.
Heh.
Buna bastıktan sonra normal yürüyecek herhalde.
Reset.
Pıt.
Reset tuşu. Evet. Heh, yürü bakalım.
Evet, resete bastım. Bakalım normal mi?
Yürü bakayım bir. Normal yürüyecek mi?
Ha tamam, normal yürüyor.
Heh, yürü.
Hemen şöyle kapsülüne koyalım. Hmm.
Heh. Şarjı doluyor mu bakalım?
Hemen. Hop. Evet evet. Hem de ne kadar hızlı doluyor. Saniyede beş şarj artıyor. Ay dur bir dakika.
O! Çok iyi.
Dıdırit dıdırit. Dıdırit dıdırit.
Alo, alo, ne oldu yani? Ne oldu?
Alo. Şey, benim bu robotumu çok iyi yapmışsınız. Saniyede beş şarjı doluyor. Aynısını Selen robotuma da yaparsan sevinirim.
Harbi mi? Ya bu robotun da konuşma kartı bozulmuş. Onu değiştireceğim şimdi.
He tamam. Ona da böyle hızlı olma şans şeyini yapın.
He.
Hadi bye bye.
A, a! Ece tamam ama konuşma kartını değiştiremez ki.
Efendim.
Konuşma kartı Çin'den geliyor. Çin'den gelmesi de üç hafta falan sürer. Elinde yedek yoksa üç hafta bekleriz.
E ben yapamam.
Ya benim benim elimde benim elimde yedek var ama Türkçe değil.
Yapamam öyle bir şey. Ne?
Ha, Allah Allah.
Hayır, asla ama asla
<laughs>
<laughs>
Selen'e Çince konuşturmam. O dilde konuşturmam ya. Biz böyle mi anlatacağız?
Ece o zaman üç hafta bekleyelim.
Konnichiwa.
Üç hafta bekleyelim mi?
Benim Ay of, çok kötü bir şey.
Aha.
Acaba, acaba Aleyna.
Robotu buraya alayım o zaman.
<laughs> Aklıma bir fikir geldi.
Heh.
Sen benim robotumu zıplatırsın ha?
Ha?
<laughs>
E, ne oldu? Aha. Ne yapacaksın?
Heh.
Allah.
Aleyna, ben bir şey yapacağım. Hı. Ee, şuradan.
Benim robotumun sesini alıp seninkine takmayacaksın değil mi?
Yo.
Hayır.
Çıkardım.
<chuckles> Ya hayır ya.
<laughs> Hadi görüşürüz Aleyna. Şevval çıkardım, artık konuşamayacak.
Ya hayır.
<laughs>
Ece. <chuckles> Ya çok gıcıksın arkadaşım ya. Of. <chuckles> Beni bekle.
Hadi Şevval ikini Selen'e takmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Koşun. Bütün robotlar koşun. Ece'yi yakalamamız lazım.
<laughs>
Koşun.
Ay.
Şevval'in sesini kurtaralım.
Hay, merhabalar.
Allah koşun.
Ben de ses şey yapma şeyi getirdim. Buyurun alın. Hemen takın hemen. Hiç vaktim yok. Hemen takın bunu.
Ama ama bir şey diyeceğim.
Hemen.
Bu bu, bu başkasınınki olduğu için a, ç- çıkarttığınız karttaki kişinin sesi olacak.
Hayır.
Onu baştan söyleyeyim.
Ay bir şey olmaz. Nerede benim
<chuckles>
Tamam hadi.
robotum?
Hayır.
Robotum neredesin?
Hayır.
Hemen çıkılıp taktım.
Tamam tamam.
Heh, siz hemen halledin.
Ya.
<laughs>
Ay Allah'ım yarabbim ya. Olamaz ya. Hayır.
Artık benim robotum konuşacak, seninki konuşamayacak Aleyna. Aa, çık be, çık be, çık be, yürü be.
Şimdi bütün, şimdi bütün hastane,
Döverim seni robot.
şimdi bütün hastaneyi patlatacağım.
Heh.
Ay.
Kaçın!
Ve hepimiz yok olacağız.
Kaçın!
Aa, kaçın, kalkın
Kaçın!
Gelin buraya.
robotlar, kaçın.
Ya nasıl da korkuyorlar. Harbi patlatacağım.
Kaçın! <laughs> Kaçın!
Vaa!
Kaçın, kaçın, kaçın. Ay Aleyna çok iyi yaptım. Arkadaşlar bakın, gittim Aleyna'nın robotu şey valizesini çıkarttım, Selen'e taktım. Ve orayı iyice sıkıştırdı. Yani ne yaparsanız yapın artık onu çıkartamayacaksınız. üç hafta bekleyeceksiniz.
Of ya.
Heh, hemen şöyle.
Çok gıcıksın Ece.
Ay evet, birazcık gıcık olabilirim ama yani bir şey olmaz yani.
Allah'ım.
Değil mi arkadaşlar? O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşça kalın.
Vay!
Bye bye.
Bay bay.